Herkese merhaba, ben King Games'ten Oğuz. Bugün size dört beş gün olan kalemi tanıtacağım. Şöyle başlayalım. İşte burası kalemimizin dış, dış, dış görünüşü. Şöyle bir tek kasması var bunun. Ve şurada şövalyelerimiz. Şurada kalemizin hastanesi var. Şöyle yaptım işte. Şurada da atlarımız var. Askerlerimizin atı. Şurada da arkadaşımın yaptığı e, yatakhane var. Da akşam oldu. Yat şöyle bir yere geçip yatalım şöyle. İşte şöyle. Burası da kralın odası. Bu da kardeşim yaptı. İşte içi böyle kralın odası. Şurada şövalyelerimiz var. Şöyle işte böyle işte. Şurada da kalemimizin yemekhanesi. İşte, işte böyle. Ve burası da esirler mahzeni. Ve burası da kalemizin dış çıkışı. Yani iki çıkışı var kalemimizin. Az önce gösterdiğimle bu. Böyle çıkalım şöyle. Ve ileride de şuraya bir köy yapmayı düşünüyorum. Onu da e, ilerleyen videolarda yapmayı düşünüyorum. Onun için abone olursanız sevinirim. Şöyle çıkalım şuradan. Bir de kasıyor ya. Burası da okçu, okçu kuleleri. Burada da kalemizin gizli giriş ve çıkış yerleri var. Şöyle geçelim. Bundan sonradan akıl ettim. Burada bir sandık var. Kalede savaş çıktığında korunmak için. İşte arka kapımız var şöyle.
Dış, dış, dıştan görünüşte de şöyle ve diğer gizli yerimize de bakalım. Gizli giriş yerimize yani. Evet, çıkalım şuradan ve kasıyor ya. Çok fazla şey yaptığım için kasmaya da başladı daha. Şurasıydı herhalde. İşte burası şey geçelim şöyle. İşte kalede savaş çıktığında ya da bir şey çıktığında kaçmak için yer. İşte. Göstereyim şöyle kale. Şöyle kuş bakışından göstereyim kalemi. Şurada kulelerimiz var. Zaten gösterdik kuleleri. Dıştan böyle. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.